Her gün gördüğümüz 100 liranın üzerindeki resim kime ait hiç düşündünüz mü? Açıklayalım. Biliyorsunuz tedavüldeki her banknotumuzun üzerinde ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün resmi var. Ancak paranın arka yüzündeki resimler değişiyor. Bugünse 100 liranın arkasındaki resmin sahibi Buhurizade Mustafa Itri hakkında bilgi vereceğim. Evet, 100 liranın arkasındaki resmin sahibi Buhurizade Mustafa Itri. Osmanlı Devleti döneminde yaşamış Türk bestekar, şair ve hattat. Kendisi 1630-1640 civarlarında doğuyor, 1712 yılında vefat ediyor. Itri yaklaşık 400 civarında eser bestelemiş olmakla birlikte bu eserlerin yalnızca 20'si günümüze kadar ulaşabiliyor. Buna rağmen klasik Türk musikisinin en önemli bestecilerinden biri olarak kabul ederiz kendisini. Asıl ismi Mustafa. Buhurizade lakabını babasının koku ticaretiyle uğraşmasından dolayı alıyor. Itri mahlasını ise çiçekçilik ve meyvecilikle ilgilenmesi nedeniyle aldığı rivayet edilir. Hayatı boyunca birçok padişah ve devlet adamının himayesini görmüş. Özellikle 4. Mehmet ve 1. Selim Giray ile yakın ilişkiler kurduğunu biliyoruz. Saraya olan bu yakınlığı sayesinde bir dönem Osmanlı Devleti'nde esirciler ketüdalığı görevini yürütmüş, ayrıca sarayda musiki dersleri de vermiştir. Itri'nin mezarının İstanbul'daki Mevlana Kapı surlarının dışında bulunduğu belirtiliyor. Ancak mezar bugün itibariyle kayıp durumda.